Buyurun.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önce kendimi tanıtayım ben. Gökşen Melikoğlu, Hollanda Amsterdam Üniversitesi'nden mezun oldum. Sonrasında İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde denkliğimi tamamladım. Yani bundan sonraki süreç için tabii ki de hedefim Görele için, çevre ilçe ve illerimiz için güzel projelere imza atmak, gerek mimari ve iç mimari. Tabii ki de başkanımız, belediye başkanımız Tolga Erener ve Görele Kaymakamımız Murat Özdemir, sizlere çok teşekkür ederim. Ve gelen herkese çok teşekkür ederim. Ve son olarak desteğini esirgemeyen anne ve babama da çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Evet Sayın Kaymakamım, çok kıymetli konuklar. Görelemize yeni bir iç yerin açılışıyla hep beraber bir arada bulunuyoruz. Ben demin kızımız konuşurken gerçekten de duygulandım. Onu söyleyeyim. Genç bir yeteneğin Hollanda Amsterdam Üniversitesi'ni bitirip İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nden denkliğini aldıktan sonra doğmadığı halde babasının doğmuş olduğu bu güzel ilçemize gelerek hizmet vermek istemesi beni duygulandırdı. Öncelikle ben seni tebrik ediyorum kızım. Hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah Görele'nin ve çevrenin de böyle bir iç mimarlık ve mimarlık ofisine ihtiyacı olduğunu zaten biliyorduk.
Evet.
Bu eksiği de ben Gökçe'nin çok güzel bir şekilde kapatacak olduğunu eminim.
İnşallah.
Biz de belediye olarak kendisinin yanındayız. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun.
Kamera çekiyor ama şöyle yapayım bari. <laughs> Evet, ben de genç kardeşimizi, hemşerimizi tebrik ediyorum. Şu pandemi döneminde cesaret edip böyle bir iş yeri açmak da büyük başarı. Kendisinin de söylediği gibi buralı olmasına rağmen yurt dışında Hollanda'da eğitim alması, 9 Eylül'de eğitim alıp tekrar memleketini düşünüp memleketine bir katma değer oluşturmak için burada bir iş yeri açması hepimiz açısından sevindirici. Biz gençlerimizin böyle girişimci olması ve memleketlerine karşı duyarlı olup da iş yeri açmasından son derece memnun oluyoruz.
Çok sağ olun.
Kendisine ve ona destek olan ailesine ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kendilerine helalinden bol kazanç nasip etmesini diliyorum.
Amin. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyelim ve Bismillah diye açalım.
Annem, babam. Gel beraber açalım.
Vallahi bence böyle sıkışmış gibi oldu Kaymakam Bey.
Kim kesiyor?
Şunu biraz ileri çıkıp biz de çıkalım.
Evet, evet. Evet, evet.
Tabii.
Şuraya da birileri geçsin.
Kızımızı ve anne babayı da yanımıza alalım.
Kızım sen gel oğlum.
Şey gibi oldu.
Tamam.
Yani kız çıkarmıyoruz, vermiyoruz kızı gibi.
Kız çıkarıyor mu dedi.
Buyurun.
Böyle iyi mi? Tamam.
Kızım sen de gel.
Şöyle bir...
Yanına mı?
Evet, evet.
Yanına gel Kaymakam Bey.
Şöyle biraz daha çekebildiğimiz kadar çekelim.
Ben Gökçe'nin yanına gittim.
Yani kolay kesebilelim diye.
Evet, evet.
Evet. Makas kesiyor mu?
Bir şey mi vermek lazım?
<laughs> Keseceğiz.
Tekrar hayırlı olsun. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek eylesin.
Çok sağ olun.
Kesmiyor mu? Kesmiyor mu geldi?
Kesmiyor.
Bahşiş istiyor herhalde.
Bak gel.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Buyurun içeri buyurun.
Buyurun.
Geçin.